Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve lâgıbetu lil muttaqin. Ve lâ udvâne illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Hayy Ya Kayyum, Ya Hayy Ya Kayyum, Ya Hayy Ya Kayyum, Ya Rabbi. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ım, her türlü hamd senin, nimet senin, mülk senin, bütün bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Bizleri kendine layık kullar eyle ya Rabbi. İki cihan güneşi, başlarımızın tacı, gönüllerin ilacı, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam ediyoruz. Şefaatlerine cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi nail eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim buyurdun. Biz de bu mübarek günlerde ve gecelerde ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Biz ancak sana ibadet eder, ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Dualarımızı kabul eyle. Rahim, Gafur ismi şerifinle tecelli eyle. Ellerimizi boş döndürtme ya Rabbi. Ya Rabbi, nasip ettiğin hidayetten sonra yolumuzu ve yönümüzü sapıtma. Doğruluktan, haktan ve hakikatten ayırma. Yanılır, yenilir, unutur ve hata edersek sen bizleri onunla sorumlu tutma ya Rab. İşlerimizdeki aşırılıklar sebebiyle sen bizleri helake mahkum etme. Zalim ve hainlere karşı bize yardım eyle. Kıyamet gününe kadar baki kalacağını vaat ettiğin din İslam-ı mübin ülkemize payidar eyle. Bizleri dünyada rezil ve rüsvay olmaktan, ahirette cehennem azabına düçar olup perişan olmaktan muhafaza eyle. Ya Rabbi, kıyamet günü estaizu billah, ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Cennet ve cehennem fırkaları ayrılacağı zaman bizleri cennet fırkasına dahil eyle. Ya Rabbi, sen bizi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmetler eyle, yolunda ve sünnetine daim ve kaim eyle, ahlakıyla tezyin eyle, şefaatine mazhar eyle, mahşer gününde onun hamd sancağı altında cümlemizi haşr-ı cem eyle. Ya Rab, Hz. Fahri Kainat Efendimiz, herkes hata yapar ama hata yapanların en hayırlısı hatasını bilen ve ondan tövbe edendir. Kim günahından tövbe ederse hiç günah işlememiş gibidir buyuruyor. Allah'ım, bizler hata ve günahımızı biliyor, affetmen için yalvarıyoruz. Bizleri affeyle Allah'ım. Bundan böyle de artık günahlardan kaçınacağımıza, haramlardan sakınacağımıza söz veriyoruz. Günahlarımızdan tövbe ediyoruz. Bizleri tövbeye sarılan, haramlardan kaçınan, günahlardan arınan, haksızlıktan çekinen, korktuklarından emin, umduklarına nail olan bahtiyar kullarından eyle ya Rabbi. Emellerimizi makbul, Günahlarımızı mağfur, ticaretlerimizi lentebur eyle. Ya Rab, bizlere Allah ve peygamber tanıyan, kalbinde Allah korkusu taşıyan, İslam ahlakıyla yaşayan, vatanına ve milletine hizmet aşkıyla yanıp tutuşan, ana baba hayır duası almayı şerefli bir vazife sayan, gözler nuru, gönüller süruru, hayırlı eşler ve nesiller nasip eyle. Yavrularımıza hayırlı kısmet ve nasipler, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler bahşeyle. Ciğerparelerimizi her türlü fitne ve fesadından, fuhuş ve uyuşturucu iptilasından muhafaza eyle. Ya Rabbi, çocuklarımızı edepli, ahlaklı, faziletli, anasına, babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına ve peygambere tazim ve hürmet edenlerden eyle. Ya Rabbi, vatanına, milletine, din ve mukaddesatına gönülden bağlı olanlardan eyle. Ya Rabbi, namazına, niyazına, ibadeti taatına devam edenlerden eyle. Ya Rabbi, senden sağlık, afiyet ve güzel ahlak istiyoruz. Vücudumuzu sıhhatli, gönüllerimizi şefkatli, yaşantımızı iffetli, ahlakımızı ismetli, aile bağlarımızı güçlü ve kuvvetli eyle. Ya Rabbi, bizleri görünür görünmez kaza ve belalardan, akla hayale gelmedik tehlikelerden, ansızın gelebilecek musibet ve felaketlerden, dayanamayacağımız sıkıntı ve meşakkatlerden, hulasa bir cümle afat-ı semaviye ve araziyeden emin ve muhafaza eyle. Ya İlahel Alemin ve Erhamer Rahimin, bizleri nimetlerine şükreden, kazana rıza gösteren, bela ve musibetlere sabreden, haline razı kullarından eyle. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına defalar, borçlu kullarına da en kısa zamanda hayırlı edalar lütfeyle. Ya Rab, sevgili Peygamberimiz hayır namına senden neler talep etmişse biz onları istiyoruz, bize ver ya Rabbi. Şer namına nelerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, bizleri kendine nimetler verdiğin, izzet ikramda bulunduğun, korktuklarından emin, umduklarına nail kıldığın peygamberler, nebiler, veliler, salihler, sadıklar, şehitler, alimler ve abidlerle haşr-ı cem eyle. İçimizdeki bencilliği, kini, kibri, gururu, nefreti, ihtirası, hasedi, fitne ve fesadı da söküp atabilmeyi, birbirimizi sevip kardeşçe yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri nefsimizin vesvesesinden, ruhumuzun heva ve hevesinden, kıskanç kişilerin hasedinden, arsızların, hırsızların, zalim ve hainlerin tasallutundan, tüm idaresi senin elinde olan her bir yaratığın şerrinden emin ve muhafaza eyle. Bizleri onların hain tuzaklarına düşürme ya Rabbi. Ey Allah'ım, bizlere düşmanlarımızı güldürecek, şeytanları sevindirecek işler Hata ve günahlar yaptırma. Ya İlahel Alemin, bizleri İslam'ın yolundan, Kur'an'ın ruhundan ayırma. Kur'an'ı kalbimizin gıdası, ruhumuzun cilası, kabrimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası kıl ya Rab. Ya Rabbi, İslam'a, Müslümanlara yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu ve alem İslam'ı her türlü tehlikeden, sıkıntı ve felaketlerden koru. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle. Yüce dinimize ve aziz vatanımıza göz diken dahili ve harici düşmanlarımıza fırsat verme. Ya Rab, İslam dünyasındaki mazlum ve mağdur Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Zalim ve canilerle savaşan mücahit kardeşlerimize yardım eyle. İslam dünyasındaki fitne ateşini söndür. Ümmetin birliğini ve dirliğini bozan, Müslümanları katleden, ıslahı mümkün olmayan zalimleri Kahhar ismi şerifinle kahreyle. Onlara fırsat verme ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Bizlere dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. İlahi, imanımızı söndürtme, bayrağımızı indirtme, ezanımızı dindirtme, vatanımızı böldürtme, birliğimizi, dirliğimizi, huzurumuzu bozdurtma. Bizi sen ben diye birbirimize düşürtme, düşürmek isteyenlere de fırsat verme ya Rabbi. Ey Rabbimiz, yapmış olduğumuz hatimleri bizden kabul eyle. Onun ayetlerini ve hükümlerini zikretmekle bizi bereketlendir. Kur'an'ın ahkamını hayatımıza tatbik etmeyi, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmayı nefsimize ve neslimize nasip eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, Kur'an-ı Hakim'i bizim için dünyada arkadaş, kıyamette şefaatçi kıl, kabirde can yoldaşı, ateşten engel ve perde, sırat üzerinde nur kıl, onu hayırların hepsine delil ve imam, cennette de refik kıl ya Rab. Ey Allah'ım, bizi Kur'an hidayetiyle hidayete erdir. Kur'an'ın inayetiyle bize afiyet ver. Kur'an'ın kerametiyle bizi ateşlerden koru. Kur'an'ın faziletiyle derecelerimizi yükselt. Kur'an'ın şefaatiyle bizi cennete koy. Kur'an'ın okunmasıyla bizim günahlarımızı sil ya Rabbi. <clears throat> Ya Rabbi, okunan hatimlerden, çekilen tesbihlerden hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle ve özellikle sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa'nın aziz ruhuna hediye eyledik, vasıl eyle. Ruhu Resulullah cümlemizden hoşnut ve razı eyle ya Rabbi. Saniyen Hz. Adem Aleyhisselam'dan şu ana gelinceye kadar dünyadan ahirete irtihal etmiş bir cümle mümin ve müminat, kâffe ehli iman ve ehli tevhide imdat eyle, ikram eyle, rahmet eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hatim eden kardeşlerimizin okumuş olduğu hatimlerin sevabını Kim ne için okumuş ise o kimselerin de ahirete irtihal eden anne, baba, eş, evlat ve yakın akrabalarının ve gelmiş geçmiş bütün ehli imanın ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle. Tüm mümin kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Cümle geçmişlerinin ruhlarını şad eyle. Makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle. Kabirlerini Kur'an'ın ruhuyla pür nur eyle. Günahlarını affeyle, ayıplarını setreyle, hata ve kusurlarını mahveyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, bizlere de son nefesimizde ol kelime-i şehadet ki aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, bu iman ve ikrar ile ve selim bir kalp ile huzuruna varabilmeyi cümlemize müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemizin kalbine İslam nurunu, Kur'an'ın hidayetini ihsan eyle. Cümlemizi İslam'ı en güzel şekilde yaşayanlardan eyle. Bizleri Müslüman olarak yaşat. Müslüman olarak canımızı al. Bizleri dünya ve ahiret mutluluğuna erdir. Dünyada mekansız, ahirette de imansız bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, biz sana yalvarmasını bilmiyor ve beceremiyoruz. Sana yalvarmasını bilenler ve becerenler hürmetine, Habibin Muhammed Mustafa, kitapların, bütün sevdiklerin yüzü hürmetine bizleri dergah barigah uluhiyetinden boş çevirme. Dualarımızı kabul eyle. Ya Gafur ya Gaffar. Amin, amin, amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, ehli imanın selameti, insanlığın kurtuluşu, memleketimizin her türlü kötülüklerden korunması, ümmeti Muhammed'in selameti için El Fatiha.